Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Panda ile birlikte Roblox The Trucking Empire yani tır oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yepyeni bölümdeyiz. Arkadaşlar adam arkada GTR'la sabahtan beri gazlıyor ya. Arkadaşlar çok güzel bir oyun ve bu oyunun yeni bölümündeyiz ve yepyeni arabalar gelmiş. Benim daha önce aldığım arabaları zaten biliyordunuz arkadaşlar ve bunlara yepyeni arabalar ekleyeceğiz ve tırlar ekleyeceğiz. Panda ile birlikte yolculuğa çıkacağız. Kanka sakin ol kanka. Sakin ol kanka, GTR'li çocuk sakin ol. Arkadaşlar girdiğinizde burada yepyeni arabalar var. Bir tanesi Renegade Retardor Dodge Challenger eklemişler. Bunu hızlı bir şekilde almak istiyorum arkadaşlar. Dodge Challenger'ı alıp size yeni gelen arabayı göstermek istiyorum. Satın alıyoruz, başlıyoruz. Aldım abi.
Dostum ben de geldim. Dostum tırla tırla yola mı çıkıyoruz?
Tırla yola çıkacağız. Sen kendine tır al panda. Ben yeni arabayı gösteriyorum.
Dostum tırımı seçiyorum.
Tamam, tırını seç. Arkadaşlar yeni gelen arabamız bu. Vay. Yalnız biraz ucuz olanını aldım ilkten arkadaşlar. Dodge Challenger arabaya Renegade falan demişler. Tabi telif haklarını aldı. Oh, araba sport ve şey modu falan da varmış arkadaşlar. Modlarını değiştirebiliyoruz. Oha. Oha.
Dostum araba nasıl?
Abi araba çok iyi. Arkadaşlar araba tam bir Amerikan gücü var ya. Dodge Challenger ya.
Dostum bu arabayı seviyorum.
Bu araba Amerikan malı bir araba arkadaşlar ve onların motorları çok güçlü oluyor. Bu arabada öyle sport modu ve race modu diye bile mod var. Race modu aldı abi. Abi, abi araba uçuyor abi. Oha oha oha. <laughs> Çok iyi ya. Frenler Allah'a emanet, az kalsın tıra çarpıyorduk. Oo, drift atıyor. Vay. Oo. Çok iyi.
Dostum hadi tırını seç.
Tamam dur. Bekle bana, geldim. Evet, yeni arabamız buydu arkadaşlar. Ben bu oyunu çok seviyorum. Sizler de sevdiğiniz için devam ediyoruz. Şimdi sen tırını göster panda.
Dostum işte bu benim tırım.
Vay, Kenworth'e benziyor.
Dostum ben buna ne taşıyacağım?
Bugün şeker taşıyacağız. Şeker kamışı. Şimdi arkadaşlar ben Freightliner Cascade T Edition denen bir tır alacağım. Gerçekten markasını bilmiyorum ama 209 bin dolar veriyoruz ve alıyoruz. Tırım geldi.
Dostum çıkart hadi başlayalım.
Tamam, başlıyoruz göreve. Şimdi neredeymiş? Freightliner arkadaşlar. Bu oyundaki en çok popüler olan tırlardan biriymiş. Oo, çok güzel. Volvo aldık, Scania aldık, Man aldık, Iveco aldık arkadaşlar. Bu çok iyi ya. İçine bineceğiz şimdi. Bak arkada yatağı varmış, bakayım. Ana panda.
Dostum nasıl?
Oo süper. Mikro dalga bile var. Lahmacun bile, yolda lahmacun bile yiyebilirim abi. Arkası çok rahat. Tırın arkası çok rahatmış arkadaşlar. Hemen içine binerim. Oo bir şey diyeceğim. Ana CarPlay var. Apple CarPlay var.
Dostum ben o tırdan istiyorum.
Uhu. Işıklarını yakınca çok güzel. Teybi de var, CarPlay de var.
Dostum bende yok ondan.
Bu biraz pahalı, 200 bin dolar. Sen bu oyunda görev yapan da kazan para yapalım. Şimdi tırımızı boyamaya geldik. Ben kırmızı renge boyayacağım. Sen de sarı veya mavi yap. Bir konvoy yapacağız panda.
Dostum tamamdır.
Sarı yaptım ben arkadaşlar.
Vay vay vay, yakıştı mı? Artık bunu yorum bölümüne yazın. Yeni tırımı nasıl oldu? Beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumu bırakın abi. Yorumu size bırakıyorum. Çok iyi. Şimdi bir yolculuk yapacağız bu tırla. Artık bakacağız orada görevde falan. Çok çok iyi ya. İçindeki CarPlay harita gösteriyor ve böylece yolda kaybolmuyorsunuz. Navigasyon her eve şart.
Dostum sarı tır yaptım.
Aslansın be. Hadi panda, şimdi görev yapacağız. Dur yavaş gel yavaş. Neyse, birbirimize çarpma Allah'tan yok. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Ben bir şeker kamışı diye bir şey taşıyacağım. Çiftlik haritasına götüreceğiz. Daha önce gittik ama çok gitmedik. Bunu bir videoda yapalım. Baktım baktım. Sugar cane bu galiba.
Dostum seçiyorsun hangisi?
Şeker kamışı farm. Oha seçtik, gel. T'ye basalım. T'ye bas. Aha taktım. Obi bu çok zor bir görevdi. Daha önce oyunda takipçilerle yapmaya çalışmıştım ama konteyneri devirmişlerdi onlar. Dorseyi çılgın takipçilerimizle oynuyorduk bu oyunu. Şimdi sakince gideceğiz. Aldın mı? Bana benim şeker çok ağır.
Dostum nasıl çekiyorsun onu?
Bu tır çok güçlü. Gel. Sarı renkli panda arkadaşlar. Panda çıkar inşallah gelecek arkadaşlar.
Dostum geliyor. Tırı dostum D'ye taktım.
Aferin. Otomatik vites tırlar D'yi aldı geliyormuş. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Bu görev çok zor. Eğer bu görevi başarırsam var ya çok büyük bir iş yapmış olacağız. Şeker kamışını oraya kadar yıkılmadan götürmek çok zor. Çok ağır arkadaşlar. Aşırı ağırlık yapıyor bana.
Dostum o tırı helal olsun.
Bu nasıl bir tır ya? Bu arada sizler de bu oyunu seviyorsunuz. Ben de yeni bölümünü getiriyorum. Eğer burada daha fazla like atarsanız ben de bu oyunu daha fazla çekerim arkadaşlar. Daha farklı yerlerde de taşımacılık yaparız abi. Aeropapi taşımacılık AŞ. Tır şirketimiz hayırlı olsun. Dönüyoruz. Osman Gazi tünelden geçeceğiz. Aa ileride bir şey var. Ne oluyor? İleride yol çalışması var. O ne ya? İlk defa böyle bir şey. Dubalar falan yoktu.
Dostum ne olmuş?
İleride yol çalışması var. Karayolları yol çalışması başlatmış. Ama aradan geçilebiliyor. Aradaki duvardan geçersin. Sakın çarpma sağa sola. Sakın çarpma, yükünü yıkarsın bak.
Dostum tamamdır. Dostum ben tırcıların kralı olacağım, kralı.
Aslansın. Görevleri yap, paranı kazan, altına 10 numara tır çek. Senden kral olmaz bak. Tırı iyi tır alacaksın. Arkadaşlar çok iyi ya. Vay beni geçti. O tır benden daha mı güçlü acaba diyeceğim ama benim arkadaki ağırlık çok fazla. 66 ile gidiyorum.
Dostum 80-90.
80-90'la gidip çarpacağım bir yere, araziye gireceksin.
Dostum tırcıların kralıyım ben. Pro panda iş başında.
Allah senin yapmasın. Arkadan başka bir adam geliyor. O kim? Arkadaşlar inşallah bize çarpmaz bu bak. Trollük yapma bak. Troll şeyler yapma. Bu oyunda ben çok trollerden çekiyorum gerçekten. Adam bize geçiyor soldan. Selamun aleyküm kardeş. <laughs> Çok iyi. Ona bir selam çaktık. Bak durdu. Bak yapma bir şey. Vurmasın ya. Bana çarpmaz işte. Kedi mi abi? Kedi sürüyor abi tırı. <laughs> Tırı kedi kullanıyor arkadaşlar. Tamam ileride mola yerine geldik.
Dostum karnım acıktı.
Daha yeni yola çıktık. Nasıl acıktın ya?
Dostum yemek istiyorum.
Allah seni ne yapmasın ya. Abi ne yapıyor bunlar? Tırcıların uyuma yerinde adam arabasıyla drift yapıyor kardeşim. Şunu yapmayın ya, şunu yapmayın ya. Biz buraya uyumaya geliyoruz. Bunlar GTR'cı çocuk bu. Az önceki GTR'cı çocuk. Tamam şuraya yanaştıralım. Şurada bir dinlenelim arkadaşlar. Tırcılık zor bir iş. Çok zor bir meslek bu arada dediğim bir kere daha söylemiştim. Babası tırcı olan falan var mı? Amcası, dayısı yorum bölümüne yazsınlar arkadaşlar.
Dostum adamlar arabayla şov yapıyor.
Bunlar sabahtan beri şov yapıyor şu GTR'cı çocuk. Bu Jaguar'la niye benim tırıma vuruyor? Heh tamam. Dönmeye çalışıyor. Drift atıyorlar. Ben birazcık bir yatacağım. Arkadaşlar biraz yoruldum, yatayım tırıma. Oh çok rahat ya. Ben buna PlayStation bile bağlar maç oynarız bunda panda.
Dostum adam ne yapıyor var ya şov yapıyor.
Sesi geliyor bana. Ne yapıyorsun? Dorsemi vurdu. Bak ya arabasını her neyse spamladı. Tamam şimdi ilerideki yere gidelim. Yemek falan var mı? Tuvalet ihtiyacımızı falan gidelim. Motor çıkardı. Arkadaşlar burada dinlenme alanı var. Karşı tarafta kamp alanı var. Biz kamp alanından gideceğiz gibi. <gasps> Mercedes'e bak ya. Gel gel. Mercedes'te biri gelmiş. Arkadaşlar burası tuvalet ihtiyacınızı giderebileceğiniz bir yer. Aynı zamanda burada oturup dinlenebilirsiniz. Tavla oynama yeri bile var. Oyun gerçekçi ve çok iyi bir tır oyunu bence. Aha aha ışıklara bak.
Dostum sende neon ışıklar var.
Evet benim Dorse'de renkleri değişen neon ışıklar var arkadaşlar. Pembe oluyor, mavi oluyor, sarı oluyor. Ha araziden gideceğiz ama bu sefer çok zorlanabiliriz ben sana söyleyeyim. Ben bu yükü nasıl götüreceğim çok merak ediyorum. İnşallah tırı yan yatırmayız arkadaşlar. Şu adam yatıyor galiba orada. Adama da çok şey yapmadan gidelim. Uyuyor galiba arkadaşlar. Uzun yol şoförleri uyuyor, dinlenmesi lazım. Nereye gidiyorsun?
Dostum bu da değil mi?
Oradan değil, buradan gideceğiz. Çiftliğe gidiyoruz. İleriden de gidiliyor ama burası kestirme. Araziden geçeceğiz. Yapacak bir şey yok panda. Umarım tırını devirmezsin. Ben alışayım buralardan giderim de. Gel gel gel. Vallahi araba hızlı gelirse sana çarpar, hemen geç oradan.
Dostum aman aman.
Polise ceza yazar, öyle dönülmez oradan. Neyse arkadaşlar. Oo tırın süspansiyonları çok iyi be. Çok iyi bir tırmış arkadaşlar. Yumuşacık. Bak süspansiyonlara bak. Burası çok zor olacak ama inşallah Allah'ın izniyle gireceğiz. Geliyor arkadan çılgın şoför geliyor. Sakın bana çarpma panda. Dorseyi yıkarsın bak, sakın öyle bir şey yapma. Arkadaşlar nereden geçiyoruz?
Dostum burada yaşıyor adamlar vay be.
Evet adamlar gerçekten burada yaşıyor. Köylerde yaşıyorlar bu. Şu an köy yollarından geçiyoruz arkadaşlar. Şehir içinden köy yollarına girdik. Vay çiftliğe bak.
Dostum kocaman he.
Harbiden kocaman bir çiftlik. Oho bu ne? Geldik gene buraya. Bu aralardan çok iyi geçmiş. Karşıdan biri gelirse naneyi yedik arkadaşlar. Şuradan hızlıca çıkmamız lazım. Karşıdan birisi gelmeden. Sonra çok kötü şeyler oluyor. Geri geri alamıyoruz tırı. Direkt görev iptal. Geç geç geç.
Dostum bu ne?
Oradan buradan dikkatli geç.
Panda yeni giriyor buraları bu arada. O daha önce benimle birlikte buralara girmemişti. Biz daha önce arkadaşlar Uludağ'a tırmanmıştık bu oyunda. Dağlı karlara. Gidiyoruz gidiyoruz. Oha. Vay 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 vay. Arkadaşlar şeyden geçtik. Gölün üstünden geçiyoruz şu an. Akarsuyun üstünden geçtik. Küçücük köprü koymuştu. Aa, ileride kamp yeri var.
Dostum bekle bekle, mola verek.
Bekleyemeyiz görevi. Adama benim acı götürmem lazım. Adam aradı beni az önce. Malları getir dedi. Ağaca getireceğiz. Panda burada kamp yapamayız. Kamp yapan da kimse yok bu arada. Ateş yakmışlar ama arkadaşlar gitmişler herhalde. Aha, karşıdan biri geldi. Vay kardeşim. Vay kardeşim, kolay gelsin. Adam pro galiba, hiç direkt arkadaşlar araziden dolanarak geçti. Bana hiç çarpmadı bile. O kesin pandayla çarpışıyor.
Dostum geliyor mu?
Geliyor geliyor, sen biraz hızlan. Şelaleden geçiyorum ben. Çılgın şoför yollarda. Tırcının onun adı Papi. Ne yaptın?
Dostum adam çukura girdi.
Aha. Dağların arasında kafa kafaya mı tokuştunuz? Ne oldu? Arkadaşlar geliyor bana. İşte ileride solda.
Dostum bu işi sevdim.
Artık Roblox'ta kariyerimize tırcılık olarak mı devam edelim?
Dostum aynen.
<laughs> Roblox tırcıları. Korna ata ata geliyor arkadaşlar. Sola döneceğiz ama çok dar bir dönüş var. Geniş al bak, burası çok dar. Burada bir usta şoför lazım arkadaşlar. Geniş alıyoruz. Arkada çok uzun bir dorse var. Panda yavaş gel, korna ata ata geliyorsun. Ben sana diyorum ki yavaş gel, bu korna ata ata geliyor. Döndüm.
Dostum yaparız.
Az kalsın arkadaki dorsem takılıyordu oraya. Bak geçtim, çok zor bir yer bak, dikkat et. Benim yüküme bak, senin yüküne bak. Ben neyse ki kurtardım arkadaşlar.
Dostum takıldı.
Ya ben dedim ya. Dikkat et dedim sana ya. Gitti paraları bunun.
Dostum bunu vermek lazım.
Bekle bekle, kurtaracağım seni. Arkadaşlar yükümüzü getirdik. Adam tam telefon açtı. İstediği saatte 50 bin dolar. Vay abi, bu işte çok iyi para var ya. Direkt 50.200 dolar kazandık. Tır çok kirlendi. Çamur olmuş her yere. Bunu bir yıkatmaya götürmemiz lazım arkadaşlar.
Dostum bana yardım lazım.
Ben sana dedim ki oradan dedim geniş alacaksın. Sen niye dar aldın? Bak o kadar mesafe vardı orada. Şimdi arkadaşlar benim oyunda kurtarıcı özelliğim olduğu için kurtarmaya çalışacağım ama var ya çok zor o işi yapmak. Ben anlamadım tam bu kurtarıcı olayı nasıl yapılıyor. Robux'ta almıştık bunu da, canlı yayında kullanmıştık hatta. Becerememiştim. Bir takipçim anlatmıştı ama inşallah anlattığı şekilde yapmaya çalışacağım. Gazlama gazlama yükü. Daha çok tırı zorluyorsun.
Dostum onunla beni nasıl kurtaracaksın?
Şimdi bak sana halat takacağım. Vinçle tırını havaya kaldıracağız. Bekle bekle. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi çıkarıp burada 3 tane komuta yeri var. Outriggers'tan Extend Lay diyoruz. Önce kamyoneti bir yere sabitleyelim. Şöyle bir yere sabit olsun arkadaşlar. Heh. Uza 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 uza. Şimdi ip sarkıttıracağım sana. Ayarını yapıyoruz. Left diyelim. Biraz daha şöyle left diyelim. Dur.
Bekle, tamam. Bu mesafe sanki iyi gibi. Havaya kaldırayım birazcık. Okey. Şimdi vinci iplerini takacağım. Kıpırdama, tamam mı?
Dostum tamamdır.
Bir tane ipi taktık. Yeşil ip takıldı arkadaşlar. Sarı ipi de takalım. 3 tane ip takıyoruz. Bir de kırmızı ipi doğru yapıyorum umarım inşallah. Taktım. Havaya doğru kaldıracağım tırını şimdi. Bekle. İpler takılı arkadaşlar. Buradan lifte basıyoruz. Bir dakika. Asansör kontrolleri. Çıkış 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 de. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Wrecker kontrolünden yapacağız. Yukarı. Tamam tamam tamam.
Dostum ne yapıyorsun?
Dur, sakin ol, sakin ol. Sola doğru çekelim. Geri çek. Allah, dorsesi gitti bunun. Sıfırla diyeceğiz. Tamam, bekle, şimdi seni yere konduruyorum.
Dostum dorse gitti.
O şekilde teslim yapabilirsin eğer indiğimizde. Dur bekle. Tamam. Halatları serbest. Ne yapıyorsun panda ya? Tırımızı yıktın ya.
Dostum kurtar beni.
Dur bekle. Vinci çıkar, vinci çıkar, vinci çıkar diyoruz. Tamam, kurtardım seni. Hadi git teslim et. Şey yap. Götürebilirsin. Bu arada arkadaşlar bu arabayı buradan sonra çıkarırız. Bak o şekilde de teslim edebiliyor arkadaşlar. Dorse ters dönse de sorun değil. Ya gidebiliyorsan buraya kadar geldiyse onu verebiliyor. Çocuk en azından 40 bin dolar yakın para alacak.
Dostum sağ ol be, teşekkür ederim.
Rica ederiz ya, kurtarma ekibiyiz ya biz, hem tırcıyım hem kurtarmacıyım. Oto kurtarma Aaron Papi. Arkadaşlar takılırsanız oyunda bir alo diyorsunuz, ben hemen geliyorum. Şimdi reset çekelim, gel. Reset diyoruz ve motor alalım. Arkadaşlar motorlardan girip bir tane motor alalım. Hiç almadık daha önce. Honda CBR alayım ben. Bunu sevdim. Honda CBR nerede bakayım, burada. Aha.
Dostum araba vs motor.
Renault Clio'yu çıkarmış. Clio RS çıkarmış Panda'dan. Binemedim. Bir daha bakayım. Heh, şimdi benim. Oo, araban güzelmiş he. Oo, modifiyeli Clio yapmış. Clio RS. Oho, motor ilk defa sürüyoruz bu oyunda. Vay, motor da güzelmiş ya. Bu oyunu seviyorum harbiden ya. Uhu. Oho. Ne yapıyor bu çocuk? Bu çocuk niye böyle sürüyor ya?
Dostum hareketimi gördün mü?
Gördüm gördüm. Sen o arabayı da taklaya getirirsin birazdan. Duvarlara çarpma, gazla. Ben motorla onu geçerim bu arada arkadaşlar. O iyi gidiyor ha. Vay, hızlı gidiyormuş bunlar be. Abi ne yapıyorsun?
Dostum arabadan atladım.
Ya bu panda çılgın arkadaşlar ya. Bu panda çılgın ya. Dörtlülerimizi yaktık. Tam da gel hemen yarışa başlatalım. Top speed atalım, bir motorun hızını görelim. Honda CBR'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Bas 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 bas. Hadi bay bay. Motor deviri yükseliyor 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 150. Allah. Önümüze bakalım. Bu açıdan sürmek de baya güzel ve keyifli bu arada. Arkadaşlar 240. 250 limitör var. Olamaz, bu motor 300'den yukarı çıkmalıydı. Aa, bana görünmüyor bile. Uhu.
Daha hızlı gitmesini beklerdim ama. Neyse bu kadar da fena değil. Dostum, motor çılgın dostum. Allah yavaş. Oha. Oo, <laughs> harekete bak. İstesek o hareketi yapamayız. Gel gel panda. Araba çıkaracağım gel. Arkadaşlar Maybach'ı çıkarayım, pandayı gezdireyim. Maybach'la seni gezdireyim. Bekle, bende o da vardı. Ne yapıyor bu çocuk? Takla ata ata geliyor arkadaşlar. Şimdi bak bakayım nerede? Aha, Maybach S650. Bunun arkasına biniliyor mu arkadaşlar? Bir daha bir denemek istiyorum. Geçen sefer binememiştik. Bunun arka koltuklarında çok rahat masajlar var. YouTube ekranları falan var yani. Oradan video televizyon izleyebiliyorsun.
Dostum televizyon aç bana.
Oradan televizyon aç, televizyon izle ama bekle. Ha, arabadan inmen lazım. Buna binmeye çalış gel. Ama binilmiyordu galiba arkadaşlar, bakayım. Bak binilmiyor değil mi? Bak binilmiyor işte arkadaşlar. Niye böyle oluyor ya? Dur SUV çıkarın bir de ona deneyelim. Arkadaşlar bir de GLS'yi çıkarttık, GLS. Bunların ismini niye düzgün yazmış Mercedes'te? Diğerlerini yazmamış. Herhalde Mercedes telif hakkı falan göndermiyor.
Dostum buna da bilinmiyor.
Aa. Niye bilinmiyor arkadaşlar? Neyse tam bilinmesin ya, bir şey olmaz. Ben gazlayayım o zaman arkadaşlar bununla. Bak arka koltukları bunun böyle ekranlı falan. Arabayı götürüyor, arabayı götürüyor.
Dostum güzel arabaymış.
Kendi arabanla gel, ben de buna gazlayayım bari. Bakın arkadaşlar oyundaki arabanın iç tasarımına. Gerçekçilik bu kadar yani. Farlara bak. Dur dörtleri yaktık, farları yaktım. Çok iyi be. Çok iyi be. Mercedes bir onun adı. Bunu araziye sokayım bak şimdi. Baba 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 nasıl gidiyor görüyor musunuz arkadaşlar? Çılgın. Oğlum ben buralardan oha oha. Araba takla atmadı ha. Araba hiç taklaya gelmiyor. Al işte. Oo düzeldi. Dedim ki taklaya gelecek gibi oldu ama. Şuradan çıkarma bakalım. Arazi şartları başlıyor. Bu araba lüks bir jip ama. Aa, çıkmaz burada arkadaşlar. Arabayı ne kadar zorladık ya. <laughs> Arabayı çok az zorladım ya. Evet arkadaşlar işte oyun böyleydi. Uzun bir aradan sonra da tekrar oynadık. Yeniden oynamamızı istiyorsanız yeni bir tır alıp tekrardan yepyeni görevlere de gidebiliriz. Bunu isterseniz izleyen herkese teşekkürler. Sonraki bölümü videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.